Merhaba arkadaşlar, Ağustos ayı kariyer açılımınız için buradayız. Aynı anda Ağustos ayı ilişki seti açılımınızda paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan İkizler Burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan İkizler Burcu dostlarımızın Ağustos ayı kariyer enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Sizler için tasarlamış olduğum üç ayrı setten biri olan Rakamların Büyüsü enerji kartlarından da destek istiyor olacağım. Bilmeyenler için üç setimin de tanıtım videoları kanalımın video arşivinde oynatma listelerinde mevcut. İzlemek isterseniz alışveriş linkleri her zaman videoların açıklama kısmında oluyor. Bu mesajın sahibi İkizler Burcu dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı Ağustos ayı rakamların büyüsü kariyer enerjilerinde sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Hadi bunu da alalım. Kolektif bir açılım olduğu için alalım. Şimdi yolculuğun hangi kısmında olduğunuz farklılık gösterecektir arkadaşlar. Karşılıklı sohbet edemiyoruz. Burada tabii ki bir giriş, gelişme, sonuç, bir ilerleyiş görüyoruz. Ben e, başlangıçtan itibaren dillendiriyor olacağım. Buralara ulaşanlar onaylanıyor olacaklardır zaten. Diğerlerine de bir rehberlik yapılıyordur artık Ağustos ayı itibariyle belirli blokajlardan özgürleşme zamanı ve güçlü bir yol tutuyorsunuz burada. Kariyerle ilgili çok güçlü, sizinle uyumlu, yaşam amacınıza uygun, yüreğinize uygun, özünüze denk bir ilerleyiş başlıyor burada. Burayla uyumlananlar zaten yüreğinizde hissediyorsunuzdur şu anda. Çok güzel, çok uğurlu. Tebrikler. Şimdi e, bir öncelikle bir saniye canlar, bir saniye. E, drama kraliçesi var bir tane evde ve benim dikkatim dağılıyor öyle o mi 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 benim ilgi istediği için affedin, geri geldim. Şimdi burada e, üç tane üstesinden gelinmesi gereken alan görüyoruz. Hepimizin insanlar olarak dönem dönem içine sıkıştığı belirli durumlar oluyor, değil mi? Farkında olduğumuz ölçüde bütün bu alanlardan özgürleşiyoruz. Önemli olan bilincinde olmak. Şimdi birincisi, acı çektiniz. Şimdi bakın arkadaşlar, bazılarınızın özel yaşamında sıkıntılar olmuş olabilir ve kariyer yaşamınızla ilgili konsantrasyonunuzu sarsmış olabilir. Çünkü yaşam çarkımızdaki tüm alanlar iç içe geçebiliyor, devinebiliyor, birbirini etkileyebiliyor, değil mi?
E, o yüzden bazıları için böyledir. Bazıları da direkt kariyer yaşamında sıkıntılar yaşamıştır, yaşıyordur ya da herkes yine kendisine göre değerlendirsin bu alanı da. Burada acı çektiniz. Acı, hüsran, hezeyan, ihanetler olmuş olabilir. E, hedefler, amaçlar uğruna yaşanan başarısızlıklar, hayal kırıklıkları, kalp kırıklıkları olabilir. Nihayetinde burada önemli olan şu. Şimdi siz aktif analitik zihne sahipsiniz. Fakat zihin çok yoğun çalıştığında e, gölge tarafta kalabiliyorsunuz. Buraya dikkat edelim. Çünkü burada yaşanan acının, sıkıntının zihnin içerisinde bir dolanıklık haline gelmemesine özen göstermemiz gerekir. Zaman her şeyi iyileştirir diyerek yaşanan acı, hüsran, hezeyanı sükunetle değerlendirip bir içgörü ve farkındalık kazanarak tekrar aynı sıkıntıları yaşamayacak biçimde bir yön tayin etmemiz gerekir. Değil mi? Ayağa kalkarız yaşamımızdaki kutsal savaşımız için o içgörü ve farkındalıkla ilerleriz. Ona göre doğru seçimler yaparız, doğru kararlar alırız, doğru eylemlerde bulunuruz. Burayı böyle algılamak gerekecek. Yaşadığımız acılar, sıkıntılar, başarısızlıklar, travmalar bizi, yolculuğumuzu tanımlayamaz nihayetinde. Bunu bileceğiz. Burada ne görüyoruz? Köşeye sıkışmışlık hissi, çaresizlik. E burada sıkıştım kaldım, çözüm üretemiyorum, olasılıksızım, seçeneksizim gibi bir illüzyondur bu da. Yaşadığımız olaylar bizi böyle düşünmemize, bizim böyle düşünmemize sebep olur. Fakat her zaman yaratıcı fikirler ve ilhamlara açılarak, cesur adımlar atarak bu sıkışıklıktan çıkabileceğimizin bilincinde olmamız gerekir. Tekrar buraya geldiğimizde içte veya dışta mücadele var burada. Şimdi bazıları e, dış dünyada birileriyle çatışıyordur, sürtüşüyordur, durduğunuz yeri anlatmaya çalışıyorsunuzdur, anlamlarınızı, değerlerinizi anlatmaya çalışıyorsunuzdur. Ama hiçbir yere varmayan bir mücadele alanıdır. Kimi de iç dünyada paramparça oluyordur, bir ses oraya çekiyordur, bir ses buraya çekiyordur. E, iç, iç dünyadaki agresif savaş da çok yorucu değil mi? Burası da özgürleşilmesi gereken alan. E, Bir noktada artık bir yere varmayan mücadeleleri geride bırakmak gerekiyor. İçte veya dışta fark etmeksizin. Şimdi bu aşamadan itibaren yalnız mevzunun rengi değişiyor. Bütün bunları geride bıraktıktan sonra, bu anlamda farkındalıklar kazandıktan sonra burada çok güçlü bir başlangıç enerjisi görüyoruz. Sizin elementiniz zaten. E, berrak bir zihin, keskin bir görüş açısı. E, Şimdi burada tabii kılıcı gördüğümüz zaman temizlik gerekir. Size hizmet etmeyen her şeyi alandan temizlemeniz gerekir. Yolu, yolculuğu ve zihninizi bulandıran her şey. İnsan, olay, döngü, inanç sistemi, davranış kalıbı, rutin, alışkanlık vesaire. <clears throat> Ama ondan sonra Bu yolculukta ilerlediğiniz ölçüde ilham, fikir, yaratıcı fikirler, iletişim, projeler, sosyal medya, teknoloji, medya araçlarında kullanabildiğiniz harika bir yolculuk başlar burada. Kendinizi çok güçlü ifade edebilirsiniz yetenekleriniz anlamında. Boğaz çakra güçlü çalışır. E, zihin de berrak ve elektriklidir burada. Ne tür başarılara imza atmak istiyorsanız bütün bunları harmanlayarak e, değişime açık, yenilikçi, özgürlükçü bir şekilde ilerlediğiniz bir yol olur. Tamam, bir. İkincisi, burada zaten bu ilerleyişin sonucunda ulaştığınız güçlü arketip enerjisini görüyoruz burada. Artık iletişiminiz çok güçlü, bilge, farkındalık sahibi, e, adaletli, efektif, güçlü bir iletişime sahipsiniz. Danışmanlık yapabilirsiniz, mentörlük yapabilirsiniz. İnsanlar fikirlerinize e, güvenir çünkü oraya buraya savrulmayan basiretli bir e, zeka, bilgelik ve iletişim gücü var burada. Ee, şimdi ama tabii ki burası pat diye kucağa düşmez. Bu anlamda kendinize yatırım yaptınız. E, belli ki ya zaten belirli bir e, ne diyeyim taban vardır. O tabanın üzerine ekleme yapılır burada. Çalışırsınız, inşa edersiniz değil mi? Bu şuurlu varoluşu, e, bilge varoluşu, aydın, berrak, farkındalık sahibi varoluşu, iletişimi güçlü yapıyı, elektrikli zihni inşa edebiliriz elbette. Temelde vardır bazı özelliklerimiz, her zaman geliştirilebilir. Bunun farkında olacağız. Şimdi, Şimdi burada iki tane çok güçlü enerji var. Onları sona bırakacağım. Burada da tutkuyla, cesaretle bir yola koyulduğunuzu görüyoruz. Kariyer yaşamınızda artık azimlisiniz, kararlısınız, ihtiraslısınız, coşkulusunuz, tutkulusunuz. Yolunuz belli, yolculuğunuz belli, hedefiniz belli. Yolla ilgili inanılmaz bir cesaret ve tutkuyla hareket ediyorsunuz burada. Kıpır kıpır yüreğiniz, oradan ayrıştırırsınız. E, elbette ki bunun sonucunda E, işte iletişim, sıcak iletişimler, etkileşim, girişimcilik, projeler, e, o kadar yaz sıcaklığında hareketlilik içeren o kadar canlı bir döngü açığa çıkacaktır ki burada zaten güzellikleri ve mucizeleri artık görmeye başladığınız, huzurlu, özgürleştiğiniz anı da görüyoruz. Daha uzun vadeli planlar yapılacaktır burada. Varılacak bir son nokta değildir ama attığınız adımların sonuçlarını görmeye başladığınız hali de görüyoruz burada bu eylem tipi sayesinde. Şimdi iki tane majör enerji görüyoruz. İmparatoriçe, yetenekler, dişil enerji, doğurganlık, üretkenlik, yaratıcılık, yeteneklerin çokluğu, tek bir yetenekle çoklu enerjileri açığa çıkarmak. Örneğin çok iyi bir konuşmacısınızdır. O yetenekle hem motivasyon konuşmacılığı, hem yazarlık, hem öğretmenlik yapabilirsiniz. Örnek veriyorum. Ya da bir alandasınızdır. E, o alanda çoklu yeteneklerle açığa çıkabilirsiniz imparatoriçe enerjisi söz konusu olduğunda.
E, şimdi benim örneğimden ilerleyelim. Yenilikçi yöntemlerle şifacılık alanında çalışıyorum ben. Hem tezahür koçuyum, hem tarot okuyucusuyum, hem numeroloji analistiyim, hem kundalini reiki enerjisiyle çalışıyorum, hem mandala eğitmeniyim. Hepsi bir tek bir alana hizmet ediyor değil mi? Baktığınızda enerji kartlarım var. İnsanların bireysel ve ruhani gelişimlerine şifa olsun, katkı olsun diye. İşte böyle bir yolculuk burası. Hazır mısınız? Ee, var olan yeteneklerinize yeni yetenekler ekleyecek olabilirsiniz. Bazen bazılarınız için farkında bile olmadığınız bazı yetenekler açığa çıkacak olabilir. Yeteneklerle ilgili girişimci olun. Asla bir yeteneğim var, oldum ben diye düşünmeyin. Yetenekler her zaman geliştirilir, geliştirilebilir ve çok güçlü bolluk bereket alanıdır. Bir yeteneğiniz mi var? Bir tane daha ekleyin sepete. Faydası olur, zararı olmaz. Burada bolluk bereket e, yaratma aşamasında olabilecek en güçlü enerjiyle onurlandırılıyor bu okuma. E, dişil enerji söz konusu olduğunda e, yeteneklerimizi, ürünümüzü, hasadımızı bir annenin bebeğini besleyip büyütüşü gibi e, zaman tanıyarak, alan açarak, sevgiyle, adanmışlıkla besler, büyütür ve e, hasat, olgunluk, ürün haline getiririz. Şimdi burası <clears throat> e, kalbin bilgeliğine göre hareket ettiniz ya da etmeniz gerekiyor ile ilgili çağrı olabilir burada arkadaşlar. Yani hasbelkader bir kariyer alanındasınızdır bir süredir ama ruhunuz çok yoksun hissediyordur, doygun hissetmiyorsunuzdur, huzursuzsunuzdur, streslisinizdir, mutsuzsunuzdur, umutsuzsunuzdur. Farkında olmanız gerekecek o zaman. Has varoluşunuzla uyumlu, yüreğinizle uyumlu, yaşam amacınıza uygun bir alanda kalpten gelen, yürekten gelen seçimler yapmak gerekecek. Benim yüreğim ne ister? Benim hizmetim nedir? Amacım nedir? Hedefim nedir? Ne yapsaydım bire ve bütüne şifa olurdu? Ne yapsaydım huzurlu, mutlu, keyifli, canlı hissederdim? Burayı, eğer burayı bilmiyorsanız burayı sorgulayın. Çünkü ister ilişki olsun, ister varoluş biçimi olsun, ister kariyer olsun mottomuz bu olmalı. Eğer mutluysanız, huzurluysanız, keyifliyseniz, coşkuluysanız doğru yoldasınız. Eğer zorlanıyorsanız, stres varsa, ayaklarınızı sürüye sürüye gidiyorsanız o işe, kariyere ya da ilişki, neyse hepsi için geçerli. Yanlış yoldasınız. Yani kendinizle uyumlu olmadığınız bir yoldasınız demektir. Burası çok önemli, çok önemli tezahür kartlarından biri. Yaşam amacınıza uygun bir yolda ilerlemekle ilgili e, yol açıldı burada. Kimi biliyor zaten bunun ne olduğunu, kimi de bile, bilme noktasında e, yüreğinin sesini dinleyecek ve kalpten, yürekten gelen seçimler yapacaksınız burada. Mış gibi değil, birilerine göre değil, bir şeylere göre değil, piyasaya göre değil, trend diye değil. Anlatabiliyor muyum? Peki.
Gücünü sevgiden yana kullanmaya hazırsın. Gerçek gücün hükmetmek olmadığını ve sadece bireysel ve ruhani boyutta sevgiyle açığa çıkabileceğini biliyorsun. Şimdi gerçek bolluk bereketi yaşamaya hazırsın. Otorite sahibi oluyorsunuz burada. sekiz. Sağlıklı, güçlü bireysel varoluş. Otorite dediğimizde birilerini güden e, vesaire bir yapıyla değil de ya da manipülatif, katı, zalim, zorba bir yapıyla değil de e, bilgiyle açığa çıkarız. İşte Ayşe bu konuda otorite sahibi, Mehmet bu konuda otorite sahibi der insanlar. O se- sağlıklı bilgiyle açığa çıkan otorite sonucunda insanlar bizi güvenilir bulur, itimat edilesi bulur, e, şefkatliyizdir, cömertizdir, dayanışmacıyızdır ve ekipleri bir insanları birleştiririz. Ekip derken ekiplerle çalışmanız gerekmiyor. E, yani kimse kolektifiniz kariyer yaşamınızda birleştirici olursunuz burada. Çok güzel. Zaten buradan burada bu iki güçlü e, majör kartla ilerlediğinizde aksi mümkün değil. Sağlıklı paylaşım ve görev dağılımı ile insanlarla birlikte çok güçlü yapılar inşa edebilirsin. Katılıklarından uzak dur. Katı, evet, esnek ol ve istikrarla ilerle. Şimdi insan ilişkileriniz güçleniyor. İki, işbirliği, dayanışma, denge. Tamam. Sağlıklı duygusal paylaşım, eşitlik ve özgürlük prensipleri üzerinde üzerinden inşa edilen güçlü paylaşım. Görev paylaşımı, zaman, enerji paylaşımı, sevgi, şifa, saflık, ne istiyorsanız paylaşabilirsiniz. İstikrar gerekecek. Süreç yasasıyla hareket edeceksiniz. Zaten burada esneklik gerekir. Zaten yeteneklerinizle ilgili e, yenilikçi ve özgürlükçü olmanız gerekir. Esnek ol ve istikrarla ilerle. Burada ne dedik? Zaman tanıyacaksınız, alan açacaksınız. Bir annenin bebeğini besleyip büyütüşü gibi dedik, değil mi? İşte burada. Hem çoklu yeteneklere sahipsin. üç işte arkadaşlar. İmparatoriçe üç. Gördünüz mü? Yetenekler alanı. Hem de ruhanisin. Burada da o bilge, şuurlu, aydın, berrak, bilge varoluşu görüyoruz. Özgüvenle çalış. Yani özgüven duygunuzu geliştirin. Birilerinin fikirleri, kanıları, yargıları derinizin altına sızmasın. Çünkü lisan gücün ve diğer yeteneklerinle insanlara ilham verebilirsin. Bakın, lisan gücün ve diğer yetenekleri. Gördünüz mü? İki alanda sahip olduğun güçler büyük nimet, tam bir ilham kaynağısın. Şimdi artık bu güçlü enerjilerle yolunuz açılmış durumda burada. Açılmış durumda. Ee, güzelliklerle dolu, bolluk bereket dolu bir kariyer yolculuğu uğurlu olsun canlar. Seviyorum sizi. Bir dahaki kariyer açılımınızda buluşmak üzere.